Evet, bugün e, sıfır yedi on bir iki bin dokuz Doğu Anadolu Kültür Turizmi için İttifaklar Projesi kapsamında gerçekleştirilen Kars ilinin somut olmayan kültürel mirasının haritalandırılması çalışması kapsamında Kars ili Sarıkamış ilçesi Balıklı köyünde bulunmaktayız. Köy seyirlik oyunları konusunda çalışma gerçekleştiriyoruz. Çalışmayı yapan ben Adem Balkaya. Önce kaynak kişilerimizi tanıyalım. Evet, oyunumuzu anlatacak olan kişi Cemil Göymen.
Göymen.
Cemil abi hemen yanımızda
Evet, ben Cemil Göymen, muhtarımız Canip Aras, Celal Karabulut, Cemil Ayboğan, Kemal Karabulut,
ve öğrencilerimiz.
öğrencilerimiz, arkadaşlarımız.
Evet, şimdi Cemil abi, bu oyunun ismi nedir?
Evet. Farfarafilli.
Farfarafilli. Nasıl bir oyun? Önce güzelce bir tarif et, sonra da oynayalım.
Bu işi oyunu genelde düğünlerden, neşeli günlerden gençler kendi aralarında, tabii ben genç değilim de kendimi ihtiyar da saymam.
Evet.
Gençler kendi aralarında eğleniyorlar. Adı Farfarafilli'dir.
Evet.
Ee, değişik isimler koyuyoruz bu biz elemanlarımıza.
Evet.
Ee, bir hareketli isim tabii ki canlı isim değildir, hareketli isim.
Evet, mesela koyalım şimdi.
Evet, diyelim mesela muhtarın ismi, diyelim Keser. Keser'in e, hareketi nedir? Keser böyle biçiyor.
Evet, öyle.
E, diyelim Celal'ın elek ün eliyor.
Evet.
Şu arkadaş diyelim tırpanla ot biçiyor. Şu arkadaş diyelim testereyle bir şeyler kesiyor.
Evet.
Şu arkadaş diyelim çekiçle bir şey dövüyor. Şu arkadaş diyelim e,
Yemek yiyor.
yemek yiyor kaşığına. Öyle bir isim e, şey yönlendiriyoruz kendine.
Kaşına yemek. Tamam, herkesin şimdi bir ismi var.
E, herkesin bir ismi var.
Tamam.
Ben kendi ismimi de söyleyemem. Çünkü onlara söylesem onlar bilirler.
Tamam.
E, ben e, şimdi şu isimler, biz farfara farfara böyle bir harekete bulunuyoruz.
Evet.
Kimin ismini ben şey hareket ediyorsam o da kendi ismini aynı taklit edecek.
Evet.
Ama şaşırırsa cezasını da yiyecek.
Evet. Peki, başlayalım şimdi oyunumuza.
Şimdi muhtar başlayalım. Sen kendine bir isim koyabilirsin. Sonra da senin için kolay olabilsin.
Keser.
Keser. Nasıl? Keser. Celal Bey
Ana sensin, buyurun.
e, elek e, un eliyorsun.
Tamam, devam.
Diyelim sen tırpan biçiyorsun. Sen ne yapıyorsun?
Destere dedim.
Destere, evet, sen çekişle dövüyorsun.
Çekiç. Evet, çekiç. Benimki kaşık yemek.
Sen karşına yemek yiyorsun. Şimdi oyunumuza başlıyoruz. Farfara fili ya fili, farfara fili, farfara fili, farfara fili, farfara fili, farfara fili, farfara fili, farafili, farfara fili, farfara fili, farfara fili, farfara fili, farfara farfara fili, farfara fili, farfara fili, farfara fili, farfara fili, farfara fili.
Evet, şimdi siz siz kimi yaptınız?
<laughs>
Çekiç.
Çekiç.
Çekiç yaptınız ama çekiç yapmayı unuttu.
Unuttu, evet.
Ne ceza vereceğiz bu adama?
Şimdi bazen af da oluyor.
He.
Yani o oyunumuzun kuralında
Öğrensin diye affediyoruz.
Oylama geçiyoruz.
Yeni öğrencidir.
Oylama geçiyoruz.
Tamam, yapalım, oylayalım.
Çoğunlukla affederlerse af da olunur icabında.
Tamam.
O içinde o kural, o yasa var.
İkinci bir sefere yok.
Evet.
Tamam.
Ama affetmezlerse vallahi.
Tamam, oylayalım o zaman.
Evet, Far fara fili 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 fara fili far fara fili far fara fili far fara fili far fara fili.
Kim ne diyor?
Tamam, ikinci bir sefere af yok.
Evet. Şimdi bir göstermelik de olsa cezasını verelim.
Evet,
Evet, peki yanlış yaptı arkadaş. Ceza. Buyurun.
Cezasını verelim. Şimdi yanaklarına gül çıkmış, o gülleri koparacağız.
Tamam, yanaklarından gülleri koparalım.
Bana gül lazım.
Tamam.
He, bir deste gül neyse.
Tamam.
Oh, çok güzel. Artık ben hakkımı aldım, siz de alırsanız alın. Far fara fili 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 far fara fili.
Evet.
Yapsın ya.
Far fara fili
Geç yap, geç, geç. Kabul etmiyor. Geç oldu, geç. Hey, hey, hey.
far fara fili far fara. Ceza.
Ceza tabii.
Ceza. Elemanlar seçimi yapıyor.
Tamam.
Hemen Ha, verin cezasını, verin.
Ama sensin.
Ne cezası veriyor?
Ah, kargalar acıkmış ya.
Ya sen devam et. Hayır.
Kar.
Tavşan izini gezdireceğiz. Tavşan izini. Ava gidiyoruz. Ava, ava.
Aa, ava gidersek tehlike olur.
Ne yapacağız?
Valla kar yok tehlike.
Ya, ya ava gidersek.
Hayır, hayır. Oyun kuralı odur. Ava gidiyoruz.
Ya, ya tavşanı bana bırakırsanız ben başka yere giderim ha.
Ava gidiyoruz. Ya hey.
Ya geri yaşayayım ya.
Tavşan deliğe girer, girer olmuyor.
Ava gidiyoruz hey. Oyun oyundur ya.
Ee,
Avı gezdir.
Deliği kapatırız.
Gezdir, avı gezdir. Gezdir.
Far fara fili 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 fara fili far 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 fara fili fara fili far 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 fara fara fili far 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 fara far fara.
Dümbeye geç.
Şimdi bu farfarafiliden
Evet. Bu Farfarafilli oyunumuzdu.
Evet.
Tamam, teşekkür ederiz.